Sana da kış yaramıyor.
Niye?
Saçın başın dağınık. Böyle elinde hırka, böyle yazın öyle misin?
Şimdi
Havalı havalı geziyorsun.
şunu bir azıcık açalım mı?
E açalım.
Aç bak. Arkanda arkanda.
Nerede? Hı. Yani. Neyse artık toparlandık. Yapacak bir şey yok.
Herkes gidiyor zaten. Biliyor.
Şimdi bu dolap öne gelecek buraya.
He. Bu da biraz.
Bu koltuk da ortaya, ortada duracaklar.
Ya iki karış şöyle.
Ha. Ondan sonra bunun altını boşaltacağız. Bunun altını nereye koyacağız? Ona da kolye koy.
Kutulara.
Kolye koyacağız değil mi?
Tabii, tabii.
Ha. Ondan sonra bu ikisi ortada.
İstersen onu evvel buna yapalım. Bunu. Bu kolye.
E işte o zaman getir onu açalım.
Açayım mı şimdi? Ha, tamam.
Yavaş. Şimdi anne çok kötü su içindeydi.
Tamam peki.
Yani bazen, bazen yemek yapıyor, bazen de tutmuyor.
Bilmiyorum.
Evet, mercimek çok kötüydü.
Tırnakları uzamış.
Çorbası. Hemen lafı değiştirme. Kendine kötü bir şey söylenince lafı değiştiriyorsun.
Yok hiç. Hiç darılmam yok.
Hay su gibi yapmıştın ya, içilmedi.
Tamam evladım. İyi.
Koyu kıvamlı yap.
Koyu yaparım.
Ha. Yapamıyorsan bırak ben yap. Ben niye senin eski balkondaki eski e, masanla sandalyelerini kullanayım?
İyi kullanma.
Herhalde. Yeni alırım.
Tamam yeni al.
Sen de alacaksın mı?
Ben eskilerle idare ederim.
Vah vah vah. Ay utanmasan bütün evi kamyonla İstanbul'a taşıyıp tekrar getireceğim Nisan'da.
İstanbul nerede? Nerede İstanbul'da be? Nerede?
Yeter. Şuraya bak.
Nerede?
Yedi mahalleyi pudra şekeri götürüyor. O şart mı?
Yok. Hiç yıka bıraktım.
Tamam, çok şey koyma, yeter. Vallahi ben böyle bir şey görmedim ya. Ay bu hafta başı bu eşyalar bana çok batıyor. Çok kalabalık. Gözüm şey oluyor anne.
Ben senin şimdi <laughs> gözüne bir tane.
Te, ama gerçekten sinir geldi ya. Niye böyle?
Nasıl?
Böyle atasım var.
Sen bak adamı aramıyorsun yine mobilyacıyı.
Ay bak dinle, atasım var hepsine.
He. Sen hiçbir şey atamazsın, ben seni kapıya atarım.
Var, öldürüp içine insan da atalım.
Ne yapıyor bu kadar iş?
Elmaları, mandalinaları niye attın içine?
E dedim fazlalık burada atalım sokağa.
Eziliyor aralarında. Bak, böyle yapılır.
Ben ne?
Gördün mü?
Evet evladım.
Ha.
Eline sağlık.
Şey, şunu getireyim. Ay, ay, ay. Bayılacağım.
Aydın bağırma, beynini delerim. Geldi geldi.
Denize girdin, stresin hafifledi mi?
He, tamam.
Ha?
Çok hafifledi.
Ha.
E, makineye koy.
Bırak, ellemesen.
Ben ellemiyorum. Sen bunları makineye koy işte.
Ha. Tamam.
Ben bunları
E sen tekrar mayo giymeyeceksin.
giydim.
Ha, mayo var içinde.
Tabii.
Bu deniz elbisesi mi?
He? He.
Dar.
Serin diye
Ha. Ay bana diyorsun da kendin ayakkabıyla bu beyaz çorabı giyiyorsun. Bana diyorsun ki böyle niye çıkıyorsun? E, moda.
Ben terlik diye.
E, moda bu sene.
Ay.
Moda.
Spor ayakkabı da şey e, var işte, hiç giymiyorsun diyor.
E, moda kötü zaten, çirkin. Var spor ayakkabım. Ey aman, çok lazım. Hadi çıkalım yavaş yavaş.
Tamam. O çorapların arkası da delik de.
Aa, aa, aa.
Erimiş. İyi.
Ne dedi kumdaki kadınlar, kumdaki kadınlar ne diyor sana?
Ben şu
İltifat. Sen olmasaydın ben hep fırt mıymış?
yani sen sen diyor ne biçim çocuk doğurmuşsun diyor. Sen ne kadınsın diyor.
Ha öyle. Ha. Sen de havaya mı girdin?
He. <laughs>
Ya kız, cumartesi gelen var mı bizim buradan?
He? Gelecek, bizim şeyler gelecek o dün gittiğimiz.
Ha, onlar geliyor.
Salı günü de Güzide evine davet etti ama bahçe.
E, cumartesi bayağı gel.
Ama kaç gün oldu?
Anne, bir kutuda altı tane var, hepsini bitirdin.
He.
İkinci kutuda altı tane var, hepsini bitirdin.
Ama kaç gün oldu?
Ha, ha, baklavaları kim yiyor?
Su içeceğim.
Ha, ha, oldu. Ha, körler sağırlar birbirini ağırlar.
Baklavaları sen yiyorsun. Aydın baklavaları sen yiyorsun.
Üstüne. Ben yiyorum, baklavayı da yiyorsun.
İki gündür yemedim iki gündür.
Ya bırak öyle, senin yaşında doktor şeyi olmadan olmaz.
Bir de Şelale abla şey diyorlar, yoğurt yapıyoruz. Yoğurdun üzerine diyorlar tarçın.
Güneşleneceğim.
Ha.
Bakacağım, herkes güneşleniyorsa güneşleneceğim.
Yok da dönmüş.
E, güneşleniyor insanlar.
Ama yani rüzgar var.
Evet, oğlum. Aydın'ım şunu kaldırıver.
Ha. Ha, ağlama öyle, ağlama.
Kahve yapacağız mı?
Bak ha, şimdi hemen dirildin kahve.
Yok ben yaparım canım.
Araba lastiği, iki tane kontrol küçük şeyleri yüz otuz.
Yaparım. He, kaça?
Arabaya yağ yüz elli. Efendimesi araba yıkatma yetmiş.
He.
Yine kucağına. Şimdi bütün gün görüşmedik. Gel bakayım. Geçin bir bakayım, geçin. Geç yukarı, yukarı. Ha, suyunu iç. Gel bir iki dakika otur. Otur sen de.
Bir lokma camı açalım mı?
Ha, girsin ay anne, bir oturmadın. Ya bütün gün görüşmedik.
E, geleydin.
E, geleydin, işim gücüm. Yarın sahnem. Gittim kuru temizle. Değişikliğin ne anlama geldiğini bilenler vardır. Bu demek, bakalım becerebileceğiz mi? Şöyle ay anne omuzun.
Kıza sorsana.
Anne bakalım
Lütfü. He.
e, kuaförde senin gibi yanlış yemek tarifi, poğaça tarifi mi veriyor yoksa gerçek boya tarifi mi veriyor, göreceğiz.
Sorsana bir şey.
Ama sırf dibine süreydin, kenarlara at geçmeyeydin o kadar.
Hayır dibine sürüyorum hadi.
Evet, inci kolyemi taktım. Çok havalı durdu.
Bakayım lan.
Annen lan dedin.
E, bakayım dedim.
<laughs> Lan dedin.
E dedim.
<laughs> Ama <laughs> ama denmez.
Diyorum bazen. Denmez evladım doğru. Çok haklısın.
Tamam anne. Gelemedin günce vallahi bütün hayranların bütün hayranlarım bekledi. Nerede nerede?